Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'ta taksici olacağız. Bakalım taksicilik görevimizi iyi yapacak mıyız? Başlayalım. Evet abi, tipim bu. Taksimi oluşturuyorum. Biniyorum. Ve gidiyorum abi. Uhu. Bu oyunun atmosferi beni benden alıyor. Ah be, aldı. Şu frenleri yaptırmam gerekiyor benim. En baştan beri. Lanet olası frenleri yapmam gerekiyor benim. Bir de arabanın motorunu yapmam gerekiyor. Getirdim getirdim. Nasıl ya? -1 yedim. Ah be. Oo, Pink Building mi? Gidelim ablam. Sen ne istiyorsan onu oraya gidelim. Motorum çok hızlı çünkü oynanmış şey. Anam anam anam. Heh, gidiyordum. Pembe pembe building, yani pembe yapıya gidiyoruz şu an. Woohoo! One delivery diyor. <laughs> Araba. Lan gelsene buraya. Gel şuraya ya. Gel şuraya. Oo. Yani öh be. Şu an iyi bir gidiyorum. İyi güzel gidiyor. Anam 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 anam. Of, güzel drift attım ha. Hemen devam edelim. Tampon gitmiş. Bu oyunun şeyi de çok kötü ya. Bir küçük bir yere çarpsam bile araban kırılıyor. Gezdirse miydim acaba? Bir dakika kaldı çünkü de.
Nereye götüreceğiz onu? Unfinished falan diyor. Ama neyse, bizi götürelim istediği yere. Aa, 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 tamam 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 tamam. Tamam tamam. Yapılmamış yol diyor. Yapılmamış yol. O yüzden buraya getirdik. Abi buradan geçerken arabalar çok kötü hasar yiyor. Allah, iki müşteri de geliyor. Bastım ha, gözükmüyor. Rampadan atlayacağım abi. What? Ne? Neden atlayamadım ben? Konuşamadım da. Allah! Arabaya bak nereye gitti. Lan oğlum. <laughs> Sakat iş ya. Sakat, yemin ediyorum. La oğlum yeter la, yeter yeter. Motor gözüküyor ne kadar. Allah! <laughs> Oh yeah. Woohoo. <laughs> Ya intihar ettim ya, intihar etmek istemiyorum. Aa, intihar ettim. Create taxi. 267 param var. Eğer frenler geldiyse frenlerimi yapmak istiyorum. Vam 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 vam. Allah aşkına abicim bir git bak, gene çarptı Allah'ım. Ah. 100 liraya customer'ların hasarını düşürüyormuş. İpi aldık. Equip'u edelim. Motor gitmiş. Inequip part diyor, inequip part diyor, inequip part diyor. Bunu biz Ben bu frenleri baya baya ama baya bir yapacağım. Çünkü yapmam lazım. Neden? Ama araba durmuyor. Yani o yüzden ben müşteri toplayayım hemen. Heh, gel. Ne? Many taxi drivers today. Anam anam anam. Rampaya. Rampaya sür diyor. Rampa yakınmış. Yani yürüyerek de gidebilirsin. Senin yüzünden arabamı da çarptım. Bunun için lazım abi. Wait falan diyorlar, sonra oyun bug'a giriyor. Heh. Arka tarafta kalıyor ya. Ama benim araç hızlı olduğu için seni götüreceğim. Seni tam zamanında götüreceğim. Anam anam anam. Abi 23 saniye kaldı ve hızlı. Hızlı götürmem gerek. Aha, pembe binayı gördüm. Gidiyorum şimdi. İyi. Hadi. Allah! İşte fren bunun için lazım ya. Abi bir gidiyor bir durmuyor ya. Durmuyor, durmuyor. Abicim sen de gidebilirsin zaten yürüyerek. Çabuk ablam atla. Aha. Cool Taxi Park. Bak, bak çok güzel. Bak çok güzel bir yer. İşlevli. Neden? Dur la, işlevsiz, senin taksin yok ki. Ana müşteri bedava bana mı ısmarlayacak? Derken o ne kadar uzakmış ya. Allah. Hadi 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 hadi. Hoppala.
Hayır. Ya gene aynısı oldu. Gene aynısı oldu. Bu arada ben bununla taksi şoförlüğü yapacağım artık. Neyse, bu videoda bu şeyden oyundan sonra bir bakalım ne yapıyoruz, ne yapacağız, ne edeceğiz. Bu arada benim tipim çok tip değil mi ya? Part job, coming falan filan. Burada bir delivery puanla alınacak bir şey var. Burada da güzel şeyler var. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim.